Şimdi Ankara'da bir devlet lisesine götüreceğiz sizi. Cezeri Yeşil Teknoloji Lisesi. Avrupa'nın en yenilikçi ikinci okulu seçilen bu lise hem verilen eğitimiyle hem de uygulamalarıyla örnek bir okul. İşte bu yeşil liseye muhabirimiz Öykü Tüccar gitti. Gelin izlenimlerine hep birlikte bakalım.
Burası Ankara'nın Etimesgut ilçesinde yer alan Cezeri Yeşil Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Onu diğer liselerden ayıran özelliği ise hem binasıyla hem müfredatıyla yeşil bir lise olması.
Geleceğin mühendisleri olarak yetişecekler. İhtiyaçları olan teknik bilgiyi bu okulda aldıktan sonra Türkiye'nin ileride gelecekte inovatif ürünler tasarlayan mühendisleri olarak bu okuldan yetişecekler.
Lisede kullanılan elektriğin tamamı çatıya dizili 300 güneş panelinden elde ediliyor. Burada aynı zamanda rüzgar enerjisiyle de elektrik üretimi yapılıyor.
Yağmur yağdığı zaman gelen suları biz oluk sistemimize toplayıp okul içerisinde bulunan depomuzda okulun bahçe alanlarının sulamasında kullanıyoruz.
Çatıda yer alan camlar sayesinde okulun aydınlatması doğal ışıkla sağlanırken, okulun içinde oluşan doğal iklimlendirme sayesinde meyve ağaçları yetiştiriliyor.
Öğrencilerimiz de burada Ankara'da muz yetiştirilebileceğini ispatlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi muz ağacımız burada. Diğer de yanlarıyla beraber limon ağacı, Akdeniz iklimini buraya getirmiş oluyoruz.
Lisede öğrenciler yenilenebilir enerji sistemleri üzerinde eğitim alıyor.
Öğrenciler buradaki atölyede rüzgar türbinine nasıl bakım yapılacağını öğreniyor. Gerçek bir türbüne çıkmadan önce ise arttırılmış gerçeklik teknolojisiyle eğitim alıyorlar.
Rüzgar enerjisi alanında eğitim alıyorum. Başından beri mühendislikte bir kararlıydım. Eğitime lise hayatından başlamak istedim.
Uygulamalı eğitim verilen lisede öğrenciler güneş paneli kurmayı da öğreniyor.
Güneş enerjisi önemli çünkü gün geçtikçe yakıtlarımız azalıyor. Sera gazı salınımı dünyada büyük seviyede artış gösteriyor. Bunun için yenilenebilir enerji kaynaklarında güneş enerjisi ön plana çıkıyor.
Okulda elektrik elektronik alanında da eğitim veriliyor. Burada da öne çıkan şey temiz enerji. Öyle ki öğrenciler burada fosil yakıtı alternatif olarak elektrikli bir araç ürettiler.
Menzili yaklaşık 120 kilometre ve saatte 70 kilometre hıza çıkabilir. İçten yanmalı motorlarda oluşan emisyon sorunu, doğaya salınan gaz bu araçlarda yok. Kullanım maliyeti olarak da karbon emisyonu olarak da tabii ki elektrikli araçlar eski araçlara göre daha verimli.
Öğrenciler bu yıl geliştirdikleri insansız sualtı aracı, elektrikli otomobil ve deprem uyarıcı sistem projeleriyle Teknofest'te yarışmaya hazırlanıyor. Lise, Avrupa Komisyonu tarafından da mesleki eğitim ve öğretimde Avrupa'nın en yenilikçi ikinci eğitim sağlayıcısı seçildi.
Her yıl inanılmaz bir göçe tanıklık ediyoruz.